TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Honor Magic Watch'un kutu açılımını ve incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda 750 TL'ye alınabilecek en iyi akıllı saat seçeneklerinden biri olan Honor Magic Watch'un gecikmiş bir incelemesini yapmaya çalışacağım. Honor Magic Watch'un ikincisi çıkalı bile hayli bir zaman oldu. Bu arada kanalımızda inceleme videosunu da bulabilirsiniz. Yani Honor Magic Watch günümüzdeki güncel akıllı saatlere göre biraz eski bir akıllı saat. Fakat fiyatların iyice tavan yaptığı şu ortamda gerek malzeme, gerek ekran kalitesi, gerekse yazılım özellikleri itibariyle 750 TL'ye alınabilecek standart saat formundaki en iyi seçenek diye düşünüyorum. Cihazda 390'a 390 piksel AMOLED ekran bulunuyor. Bu sayede sürekli ekran açık özelliği de mevcut. Ekran konusunda oldukça başarılı diyebilirim. 178 mAh'lik pil barındırıyor. Yaptığım testlerde 7-8 gün rahatlıkla kullanabildim. Bluetooth versiyonu biraz düşük ve 4.1 fakat kullandığım süre zarfında hiçbir bağlantı problemi yaşamadım. Saatte dahili GPS bulunuyor. Bu da yine önemli artılarından bir tanesi. Saate ekstra uygulama yükleyemiyoruz. Sesli görüşme yapamıyoruz. Bildirimlere cevap veremiyoruz. Ayrıca ses özelliği bulunmuyor. Yani içerisine MP3 atamıyoruz. Bunun yanı sıra telefonumuzdaki müzikleri de saat üzerinden kontrol edebilmemiz mümkün değil. Son olarak saatte SpO2 özelliği, yani kandaki oksijen değerini ölçme özelliği bulunmuyor. Bu da önemli eksikliklerinden bir tanesi. Açıkçası benim için sorun teşkil etmedi. Fakat alacak olanların buna da dikkat etmesinde fayda var. Şimdi kutu açılımını yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutuyu açar açmaz saat bizi karşılıyor. İlk intiba olarak saatin oldukça hoş bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Kutudan Türkçe içeriğinde bulunduğu kullanıcı kılavuzu, yarım metrelik şarj kablosu ve şarj dakı çıkıyor. Saate bakacak olursak 42 mm çapında ve oldukça sportif bir yapısı bulunuyor. Saatin 390'a 390 AMOLED ekranı bulunuyor. Ekran cihazın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Saatin kasası paslanmaz çelikten fakat saat buna rağmen oldukça hafif. Alt kısmı plastikten, desen olarak kayışla benzer bir tasarım barındırıyor. Saatin sağ tarafında açma, kapama ve fonksiyon geçiş butonu. Altında ise direkt spor moduna geçiş butonu bulunuyor ve bu butona başka bir fonksiyon atayamıyoruz.
Saatin arka kısmında nabız sensörü ve şarj pinleri bulunuyor. Kordonun iç kısmı kırmızı ve bu saate ayrı bir sportif hava katmış. Saatte 20 mm kayışları kullanabiliyoruz. Rahatlıkla kordon değişimi yapabilmek mümkün. Kordonu oldukça hafif ve plastik kalitesi olarak üst segment diyebilirim. Saati üstteki butonla açıp kapatabiliyoruz. Saat açılırken bileğimde bir deneyeceğim şimdi. Saat bilekte oldukça rahat duruyor. 42 mm olduğu için büyük bileklerde biraz küçük durabilir. Fakat şahsen ben 42 mm saatleri daha kullanışlı, daha rahat buluyorum. Saati kullanabilmek için mutlaka telefonumuzda bir kez eşleştirerek aktive etmemiz gerekiyor. Sonrasında telefonumuzdan bağımsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Tabi bu durumda telefon çağrılarını ve bildirimleri alamıyor olacağız. Fakat sağlık özelliklerini bu şekilde kullanabilmemiz mümkün oluyor. Saati telefonumuzla eşleştirmek için Huawei'nin sağlık uygulamasını telefonumuza yüklememiz gerekiyor. Huawei Honor'u çok uzun bir süre önce satmış olsa da Honor'un eski saatleri hala Huawei'nin sağlık uygulaması üzerinden çalışıyor. Uygulamayı yükledikten sonra cihaz tara diyerek saatle eşleştirme işlemini tamamlıyoruz. Saat çıkalı hayli bir zaman olduğundan birkaç güncelleme almış. Öncelikle bu güncellemeleri yükleyeceğim. Evet, artık saati kullanabiliriz. Üstteki butonla saati uyandırabileceğimiz gibi ana menüsüne de bu şekilde geçebiliyoruz. Alttaki butonla ise sadece aktivite bölümüne geçiş yapabiliyoruz. Yani hızlıca aktivite bölümüne yönlendiriyor bizi. Kadran bölümündeyken ekrana basılı tutarak saate yüklü kadranlar üzerinden seçim yapabiliyoruz. İstersek uygulama üzerinden de daha sonra kadran yükleyebilmemiz mümkün oluyor. Ekranı üstten aşağı kaydırdığımızda hızlı geçiş menüsüne ulaşıyoruz ve buradan saatin pil durumunu görebilmemiz mümkün. Ayrıca rahatsız etme, telefonumu bul, ekranı belirli bir süre açık tut, ekranı kilitle ve ayarlara geçiş gibi hızlı kısa yollara da buradan ulaşabilmemiz yine mümkün. Saatin menü hızı, saatin çıkış tarihi ve fiyatını baz alacak olursak oldukça başarılı.
Antrenman bölümünden aktivite seçimi yaparak aktivitelerde bizi takip edebilmesini sağlayabiliyoruz. Saatte dahili GPS bulunuyor ve aktivite sırasında ölçümlerin daha başarılı olabilmesi bu şekilde mümkün. Egzersiz kayıtları bölümünden geçmiş egzersiz verilerine ulaşabiliyoruz. Kalp ritmi ile nabız ölçümü yapabiliyoruz. Aktivite kayıtları bölümünden günlük aktivite verilerimize ulaşabiliyoruz. Uyku takibi bölümünden uyku takibi verilerine erişebiliyoruz. Saatte barometre bulunuyor. Pusula bulunuyor. Kalibre ederek pusulasını kullanabiliyoruz. Örnekler bölümünde bunu paylaşacağım. Hava durumu bölümünden hava durumunu takip edebilmemiz mümkün. Bu veriler telefonumuz üzerinden senkronize ediliyor. Mesajlar bölümünde telefonumuzdan gelen bildirimlere ulaşarak bildirim içeriklerini okuyabiliyoruz. Bununla ilgili örnekleri de paylaşacağım. Kronometresi bulunuyor. Zamanlayıcısı mevcut. Alarm kurabiliyoruz. Saatte sesli uyarı bulunmuyor. Sadece titreşim mevcut. Alarmı kapattığımızda otomatik olarak 10 dakika öteleniyor. Titreşim seviyesi çok şiddetli değil. Uyandırmak için çok yeterli olmayacağını düşünüyorum. Fener özelliği bulunuyor. Ekran parlak bir hal alarak ortamın kısmi de olsa aydınlatmasına olanak sağlıyor. Telefonumu bulla telefonumuza çağrı göndererek telefonumuzun yerini bulabiliyoruz. Ayarlar bölümünden ekran parlaklığını ayarlayabilmemiz mümkün. Burada otomatik modu var. Ben genelde o şekilde kullandım test ettiğim süre zarfında. Always On özelliği dışında ekran bölümünden istersek saatin ekranını 20 dakika açık bırakabiliyoruz.
Saatte Always On özelliği bulunuyor ve bu şekilde saatin ekranı sürekli açık kalabiliyor. Dijital ve analog olmak üzere iki farklı seçenekte ekranı sürekli açık kullanabilmemiz de mümkün. Uygulamaya bakacak olursak uygulama üzerinden saate ekstra kadranlar yükleyebiliyoruz. Oldukça fazla kadran seçeneği mevcut. Bunun dışında kendi tasarladığımız kadranları da saate yükleyebilmemiz mümkün. Bununla ilgili kanalımızda örnek videoları bulabilirsiniz. Sağlık izleme bölümünden uyku takibi, hareketsizlik uyarısı ve sürekli kalp atış hızı gibi ayarları yapabilmemiz, yani bunları aktive edebilmemiz mümkün. Bildirimleri saat üzerinden görebilmek için bildirimleri aktif etmemiz gerekiyor. Ve bu aşamada hangi uygulamaların bildirimleri saat üzerinden göreceğimizi seçmemiz gerekiyor. Bununla ilgili örneği de videomuzun ilerleyen bölümünde paylaşacağım. Uygulama üzerinden de alarm kurabiliyoruz. Hava durumunu saat üzerinden görebilmek için hava durumu senkronizasyonunu aktive etmemiz gerekiyor. Bunun dışında uygulama üzerinden bilek hareketiyle saati uyandır gibi ayarları da yine yapabilmemiz mümkün. Bildirim geldiğinde saat titriyor ve direkt mesajı görebiliyoruz. Uzun mesajların tamamını görebilmemiz mümkün. Bu arada emojileri ve fotoğrafları göstermiyor. İstersek mesajlar bölümünden daha sonra mesajlara ulaşabiliyoruz. Birden fazla mesaj geldiyse buradan istediğimiz mesajın detayına girebilmemiz mümkün. Çağrı geldiğinde yine saat titriyor. Çağrıyı cevaplayamıyoruz, yani konuşamıyoruz. Çağrıyı sadece reddedebilmemiz mümkün. Nabız takibi oldukça hızlı fakat veriler ne kadar tıbbi bilemiyorum. Bilek hareketiyle ekranı açabiliyoruz. Tepkisi gayet iyi diyebilirim. Pusulasını kalibre etmemiz durumunda pusula özelliğini de kullanabiliyoruz. Saatin ekranı AMOLED olduğu için iç ortamlarda oldukça başarılı. Direkt güneş altında saati görebiliyoruz. Fakat her saatte olduğu gibi güneşten etkileniyor.
Adım sayısını biraz geriden takip etse de ortalama %90 oranında başarılı sonuçlar veriyor. Saatte uyursak uyku verilerimizi görebilmemiz de mümkün. Bu konuda da %90 oranında başarılı sonuçlar verdiğini gözlemledim. Saate istersek harici kadranlar da yükleyebiliyoruz. Bununla ilgili örnek videolarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Saatte IP68 sertifikası var. Suya ve toza dayanıklı. Saatte 178 miliamperlik pil bulunuyor ve 1,5 saate tam doluyor ve bir şarjla bir hafta rahatlıkla gidiyor. Tabi yoğun kullanım ve sürekli ekran açık modunda bu durum değişebilir. Saat 42 mm çapında olduğu için ufak bileklerde de çok kaba durmuyor. 11 yaşındaki bir bilekteki duruşu da bu şekilde. Evet, Honor Magic Watch piyasada 750 ile 850 TL arasında bulunabiliyor. Videomuzun başında da ifade etmeye çalıştığım gibi bu fiyata alınabilecek en iyi seçenek diye düşünüyorum. Gerek AMOLED ekranı, gerek dahili GPS'i, gerek malzeme kalitesi, gerekse stabil yazılım özellikleriyle bunu fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum. Test ettiğim süre zarfında ne bağlantı problemi, ne bildirimlerin ulaşamaması gibi herhangi bir problem yaşamadım. Saati zevkle kullandım diyebilirim. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.